Selamünaleyküm değerli dostlar. Bugünkü videomuzun konusu bir günüm balıklarla nasıl geçiyor, bunu anlatacağım size. Şu an saat yediyi kırk geçiyor. Yani yedi buçuk desek yeridir. Sabahın yedi buçuğu işe gitmeden önce balıklara ne yapıyorum? Sabah kalktığım zaman balıklara ne yapıyorum ona bakalım. Şimdi üretimhanemize sabah giriyoruz, keyifhanemize. Önce bir balıkların durumuna bakıyoruz. Genel durumuna. Bir problemleri var mı? Sağlıklarında bir problem var mı? Bir bakıyoruz buna. Gördüğümüz gibi hepsi kıpır kıpır. Hiçbir problemi yok maşallah. Yani bir sağlıklarında bir problem yok. Işığı yakıyoruz keyifhanemizin, akvaryumlarımızın. Bakıyoruz dipte ölen balık vesaire var mı? Olmaz ama yine Allah'ın işi. Ee, sonuçta ömür veren Allah. Sen ne kadar çok iyi de bakarsan ömür veren Allah. Ölen balık var mı diye diplere bakıyoruz. Şu an ölen bir balığımız yok. Gayet iyi durumda akvaryumumuz. Ve e, şöyle bir göstereyim. Maşallah maşallah çok güzel duruyorlar. Sonra benim burada üretim kösem var. Yani buraya damızlıklarımı koyduğum şöyle bir sepet var. Sepete bakıyorum. Sepetin altına falan yavru balık var mı diye bakıyoruz. Yavru balık var mı? Yavru balık var mı? Şurada su izi mi var? Evet. Su izi var mı? Evet. Herhangi bir yavru balık yok. Şu an bir doğan balığımız yok. Balıklarımızın durumu nasıldı? Bunların da keyifleri yerinde. Ölen balık var mı? Ölen balık da yok. Maşallah durumlar yerinde. Şimdi bir de alttaki kendime ayırdığım damızlık kösem var. Damızlık dişlerimi koyduğum yer var. Onlara bakıyorum. Bunların da durumu gayet yerinde, gördüğünüz gibi kıpır kıpırlar. Bunlar da büyüdüğü zaman yine o üretim kafesine bunları alacağım. Şimdi balıklarımızı kontrol ettik. Bir problemleri yok. Sağlıkları yerinde. Hatta o kadar yerinde ki ben oturdum diye onlar da yere doğru yüzmeye başladı. Yani ilgileri çok iyi. Yeme karşı ve karşı tarafa karşı refleksleri iyi durumda. Şimdi bunları yemleyeceğiz. Nasıl yemliyoruz? Bir bakalım nelerimiz var. Tropikal gupimiz var. Tetra Pro Algae var. Burada başka bir yem var. Bu benim mucizevi yemim var. Serabactotabs. Ve Artemia var. Burada da hazır Artemia, çıkmış Artemia var. Bugün balıklarıma tropikal gupi vermek istiyorum. Bundan vermedim mesela. iki üç gün önce en son verdim. Bugün tropikal gupi verebiliriz. Şöyle verelim bakalım.
Evet, tropikal güpü aldık. Şöyle ufalıyor ufalıyor. Akvaryumumuza dökelim bakalım üstüne yavaş yavaş. Bakalım ne yapacaklar. Gördüğünüz gibi götürüyorlar. Yani bir sağlık problemleri yok maşallah. Yeme karşı ilgililer, e, insana karşı refleksleri var, ilgililer. Yani bir problemleri yok inşallah. Keyifleri yerinde yiyorlar. Maşallahları var. Şöyle bir de şöyle bakalım. Biraz fazla kaçırdık yemi ama olsun. Akşam az yem veririz veya vermeyiz. Gördüğünüz gibi bunlar yemini yiyor. Şimdi diğer taraftaki balıkları verelim. Evet. Bunları veriyoruz. Şöyle. Gördüğünüz gibi bunlar diyor maşallah. Bunların da keyifleri yerinde. Güzel güzel yiyorlar. Aşağıdaki balıklarımıza ne verelim ama elimizde az kaldı. Biraz alalım. Evet, aldık. Aşağıdaki canavarlara verelim. Cin mini canavarlar. Evet. Ah, götürüyorlar. Afiyet olsun tosunlarıma. Afiyet olsun. Şeker olsun. Maşallah size. Evet, bir günüm benim mini keyifhanemde böyle geçiyor dostlar. Bunları besliyoruz. Sabahleyin beslemesini yapıyoruz. Artık hangi yemden vereceksem. Bir de akşam yemeğini veriyoruz bunların. Bazen günde üç defa da verebiliyorum. Ama genelde iki defa veriyorum. Bakalım akşam yemeğinde ne vereceğiz bunlara. Evet değerli dostlar, saat beş buçuk, beş kırk gibi. Şimdi balıklarımızın, bu güzelliklerin, bu canların, oy maşallah yerim size. Renklerin güzelliğine bakın. Bunları şimdi akşam yemeğini vereceğiz. Öğlen yemek vermedim bugün. Vermememin nedeni sabah çok fazla yem verdim gördüğünüz gibi. Elimin ayarı biraz kaçtı, fazla verdim. O yüzden akşam sadece bitkisel bir kendi hazırladığım yem var. Ondan vereceğim ve günü bu güzelliklerle tamamlayacağız inşallah. Şimdi yemeğimizi almaya gidiyorum buzdolabından. Evet değerli dostlar, yem böyle buzlukta e, muhafaza ediyorum bu yemi. Haftada üç dört kere de bu yemden bir parça kırıp balıklarıma veriyorum. Şimdi tabii bu böyle bütün olarak atılmaz. Balıklara yetecek kadar bir parça kıracağım. Kalanını yine çözülmeden buzdolabına koyacağım. Burada videoyu bir duraklatalım bakalım. Evet değerli dostlar, yemin bir parçasını kırıp attım. Gördüğünüz gibi burada. Şöyle göstereyim. Balıklar böyle parça parça Burada zaten vardı, parçaladılar. Parça parça yiyorlar. Bu da balıklarım için oldukça besleyici bir yem. Yani kendi hazırladığım bir yem bu. Bunun tarifini de kartlar bölümüne koyarım. Oradan izlersiniz zaten. Biraz daha bence verebiliriz. Biraz daha verelim. Hatta vermeyelim. Dipte varmış aslında. Bunu yerler onlar. Gelip gidip didikleyip yerler. Zaten suda da bu çözülecek. Çözüldüğü zaman güzelce daha fazla yerler zaten. Şimdi diğer balıklarımıza vereceğim. Ama biraz bunları böyle izletmek istiyorum size. Maşallah çok da güzel yiyorlar ya. Değil mi değerli dostlar? <laughs> Aslında bu akvaryuma bir çöpçü de almak gerekir ya. Çöpçü de gerekiyor bence. Akvaryumun dibindeki yenmemiş balık yemlerini en azından o da götürür, yer, o da sebeplenir. Çöpçü de almak gerekir. Belki yakında çöpçü üretimine de başlarız amatörce. Şöyle biraz size izleteyim. Çok güzel ya, hoşuma gitti bu manzara. Gördüğünüz gibi çok güzel yiyorlar. Biraz izleyelim şöyle. Renkleri de çok güzel zaten. Yerken daha güzel görünüyorlar maşallah. Evet, hepsini yediler. Afiyet olsun onlara. Tabii birkaç parça kaldı, onları yerler zaten. Şimdi diğerlerini verelim. Bunlara da attım ama bunlar tabii ki hemen yediler. Çekemedim onları yerken. Ama buradaki manzara zaten çok güzeldi maşallah. Bir gün balıklarımla böyle geçiyor dostlar. Bu güzelliklerle bir günümüz böyle geçiyor. Bir sonraki videolarda inşallah görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.